Öncelikle hepiniz hoş geldiniz.
Baba.
<laughs>
Baba. Baba.
Anne diyeceksin. Anne. Anne. Değil mi anneciğim? Herkesin yeni yılını kutluyorum.
No. Baba.
Rabbim gelecek ömrümüzü geçmiş ömrümüzden daha daha hayırlı eylesin inşallah.
No. Baba. No. Baba. No.
Nehirciğim, bir müsaade et bak, bir şey söylüyorum anneciğim.
Baba.
Anne. Anne diyeceksin aşkım, anne.
Baba.
Herkesin gönlünde ne dileği varsa Rabbim onu nasip etsin. iki bin yirmi altı ve bundan sonraki seneler inşallah ömrümüz boyunca hep böyle çok güzel bir şekilde benim kızım gibi güzel bir şekilde yaşamayı nasip etsin inşallah. Vallahi Nehir kafamı karıştırdı. Ne güzel dua edecektim ben aslında. Bak artık siz e, ettiğimi farz edin. Ettim de etmeye de çalıştım yani. Allah da kabul etsin inşallah. Annem. Sabahın dokuzu aşkım benim. Nasıl gideceksin annem sen bu soğukta? Zor kaldırdım zaten. Değil mi aşkım? Bir bay bay de bakayım anneciğim. Herkese günaydın. Benim papatyam okula gidiyor. Değil mi aşkım? Öpücük ver. Anne öpücük bir tane. Öpücük. Kapıyı nasıl açıyordun? Tamam atma. Kapıyı nasıl açıyorduk aşkım? Yukarıya aç bakalım. Aç yukarıyı. Bakalım boyun, boyun yetiyor mu? Nehir yukarıyı aç. Kapı kilitli aşkım. Nehir. Hı? Anne. <laughs> Çantanı almayacaksın mı?
Hey.
Al bakalım çantanı da. Hadi bakalım aşkım. Takalım ama sırtına. Gel takalım. Ver bana. Ver bana aşkım. Takalım. Aferin sana. Kolunu giy.
Hey.
Benim kızım okula gidiyor. Yavaş in. Aferin sana. Yavaş. Hadi bakalım. <laughs> Tamam bekleyelim burada. Dur bekleyelim aşkım burada. Annem. Şapkanı tak. Hayır açma açma. Şapkanı taksana aşkım. Soğuk. Yavaş eline dikkat et. Şapkanı, şapkanı tak aşkım.
Hey. Hey.
<laughs> Ne istiyorsun aşkım?
Hey.
Gidiyorum. Su mu içeceksin? Nehir okuldan geldi. Sabahçı. Öğlen okuldan geliyor. Karnını falan doyurdum. Bebeğim. Anneş. He, annem. Bebek. Allah'ım. Çorap hiç durdurmuyor ayağında gördüğünüz gibi. Ben giydiriyorum, o çıkartıyor. Asla çorap sevmiyor, sevmiyor, sevmiyor.
Annem. Minnoşum. Hadi bakalım biz de biraz temizlik falan yapalım. Şuraları bir toparlayayım. Şuraları. <laughs> Allah'ım Nehir. Nehir. Nehir'in biraz takıntılarından bahsedelim.
Baba.
Değil mi aşkım? Değil mi? Onu siz bilmiyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle koltuğun üzerindekileri görüyorsunuz zaten.
Ana.
Efendim aşkım.
Ana.
Efendim aşkım.
Ana.
Annem.
Ana. Ana.
Bella gel. Gel anneciğim.
Ana.
Bellam gel.
Ana.
Efendim aşkım.
Ana. Ana.
Benim koltuğumun üzerinde bunları görüyorsanız bilin ki bunları Nehir komple dışarıdan e, toplamış gelmiştir ve buraya öylece atmıştır yani.
Ana. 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 Ana.
Genelde böyle olur. O getirir. Daha kurumadı çünkü bunlar. Şöyle göstereyim, çoraplar falan böyle. Nerede bir çorap bulursa işte çorap takıntımız var bizim de. Bütün böyle çorabı, çorapları toplar, böyle çekmecesinden de toplar. Dışarıda kuruyan çamaşırları, şey çorapları toplamış gelmiş şimdi. Onları buraya böyle yığmış. Ee, ondan sonra odasındakileri getirir. Buraya böyle komple koltukların üzerine gördüğünüz gibi yayar. Görünce sakın şaşırmayın ki bu kadın sakın evi toplamıyor falan demeyin. Ne yapayım, yapacak bir şey yok. Takıntılı yani gerçekten. Ee, bu sorunu aşamıyoruz. Değil mi anneş? Aşamıyoruz değil mi anneciğim bunu? O kafanı biraz kaldırabilir misin tabletten? Onu biraz kaldırır mısın? Dur dön bana böyle. Aşkım dön bana biraz. Allah'ım çok güzel bir çocuğum var. Bak bana. Anne. Anne bak bana. Bebek. Bak bana. Bella. Gel. Gel annem sen. Gel bebeğim sen. Bellam gel.
La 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 la.
Tanıştırayım sizde. Bu benim küçük Bellam. altı aylık. beş altı aylık olacak işte, daha yeni yeni. Fındığım. Ben bu fıstığı nereden buldum? Sokaktan buldum. Annesi bunları böyle doğurmuş. Daha minnacıktı böyle. Allah ısırıyorsun. Bella, Bella. Annesi bunları doğurmuş. E, gözleri falan şeydi. E, daha kapalıydı benim bunları bulduğumda. E, ondan sonra diğerlerini diğer arkadaş aldı. Bir tanesini de ben aldım. Sahiplendim işte. Ama pişman mıyız? Bilemiyorum artık. Çünkü bütün şarj makinelerini hepsini kopartıyor. O kadar çok şarj makinesi aldım ki. Ben bıktım almaktan. Ee, sağ olsun kendileri ısırmaktan bıkmadı. Ne oldu annem? Ne oldu bebeğim? Bella. Gel annem sen. Gel. Adını da biliyor. Çünkü e, hemen hemen iki aylıktan bu yana bende. <laughs> Harekete bak ya. Harekete bak bebeğim. Gözleri de çok güzel, gördünüz mü? Teyze hoşları gördünüz mü?
Şu an mutfağı bitirdik Allah'ın izniyle. Şöyle göstereyim size. Tertemiz yaptım her yerlerimi. Şöyle sil süpür yaptım. Burası bitti. Neyi çıkarttım? Tavuk ciğerlerim vardı. Tavuk ciğerlerini çıkarttım. Ee, onların yanına da ne yapacağım? Bulgur pilavı yapacağım. Sade bulgur pilavı istedi Nazar. Biliyorsunuz Nazar çalışıyor. Ee, Getir'e girdi. İki haftadır orada çalışıyor. Ne bu halin?
Canı onu istemiş.
Aşkım. Odanın hali ne yine? Nehir? Ne bu hal? İki tane halı serdim. Şöyle göstereyim. Kalın olsun diye. Çünkü Nehir odasında çok vakit geçiriyor. Anneş bak bana. Bay bay. Bay bay. Anneciğim sallanma. Nehir sallanma. Bebeğim. Çok iyi gidiyorsun aşkım ya. Benim daha işlerim bitmedi. Nehir'in odasına girmedim. Daha temizlik yapacağım. Her taraf, her tarafta gördüğünüz gibi daha hiçbir yere süpürge değdirmedim. Sadece mutfağımı temizledim. Oradan çıktım. Makineyi de şuraya koydum. Burası benim kızlarımın odası. Şöyle küçük bir yazı var. Onu göstereyim size. Nazar bunu görmesin. Gerçekten görmesin. Nazar'la Deniz'in odası burası. Ee, kapıyı da sürekli onlar okuldayken veya işteyken e, gördüğünüz gibi kilitli tutuyorum. Nehir çünkü asla, yani eğer Nehir buraya girerse, yani e, ciddi söylüyorum, savaş alanına benzer. <laughs> Bu da ben kendim yani. Temizlik yapayım. Ee, şuraları falan yapalım. Buraya da sil süpür yaptıktan sonra mutfağa geçip akşam yemeğini hazırlayalım. Nazar bir iki saate falan gelir. Evinizin reisi geldi diye bağırıyor kapıdan girer girmez. Babanız geldi, sıraya geçin. Öpeceğim hepinizi diyor. Ee, artık evimizin reisi gibi bir şey oldu kendileri.
Önceden hatırlayanlar bilir, mutlaka ki bilir. Önceki vloglarımda. Ee, ben bir temizliğe kalktığım zaman e, halıları falan yıkardım. Arkasından bir temizlik yapardım. Sil süpür her yere bildiğin genel temizlik yapardım. Ama şimdi yaşlandım galiba. Gerçekten çok yoruluyorum. Gördünüz zaten, bir mutfağı yaptım, temizledim. Ondan sonra bir oturuyorum. Bir kahve keyfi falan filan böyle. Ondan sonra şimdi kalkacağım, tekrar oturma odasını sil süpür yapacağım. Orayı da bitirdikten sonra bir beş dakika daha bir dinlenip arkasından akşam yemeğine gireceğim. Yoruluyorum, vallahi yoruluyorum. Önceki gibi değilim ya. Yaşlandım. Artık küçük değiliz. Artık kırk iki yaşımıza girdik. Ee, küçük değiliz. Büyüdük. Ah ah, önceden ben böyle miydim? Değil mi? Nasıl temizlik yapardım ha? Vallahi. Hiç de yorulmazdım ya. Yorulduğumu da anlamazdım galiba. Ya geçen sene böyle değildim. Bu sene hiç böyle değilim. Yani ya her sene mutlaka böyle e, komple bir evrim geçiriyorum ya. Vallahi evrim geçiriyorum. Yoruluyorum işte, yaşlanıyoruz galiba ya. Ondan bir de. Neyse ya, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Her yaşın e, güzelliği var diyorlar da. Evet var, güzelliği var, tamam, ruhumuz genç olabilir. Hep diyoruz ya böyle, ruhumuz genç, ruhumuz genç. Ruhumuz genç de yaşlanıyoruz aslında. Yaş kalmıyor ki olduğu yerde. Gidiyor yani, mutlaka ki gidiyor. Ama tabii yaşayamadığımız bazı şeyler, içimizde ukde kalanlar hep bizi olduğumuz yerde bırakıyor. İşte o yaşanması gereken yaşımızda kalmışız sanki böyle. Az bir gün yaşarız belki. Belli mi olur? <laughs> Neyse kahvemi de içeyim, ondan sonra kalkayım, biraz daha bir şeyler yapayım. Dinlene dinlene artık ne yapacaksın? Vallahi yaşlılar gibi oldum ya iyice. Nereye gitmiş senin tırnakların? Tırnaklarını mı ısırdın annem? Yedin mi kız? Aşkım sen tırnak yemezsin. Nerede tırnaklar? Uçmuş. Tipe bak. Allah! Tipe bak. Dur gel bakalım. Anneş bak. Ne güzel değil mi? Ay ay. Bıcı bıcı yapmış benim kızım. Tertemiz de giyinmiş. Saçlarını yarın okula giderken açalım mı aşkım? Açalım mı annem? Hı? Tamam bak burada var. Tamam al. Tamam çektim, gel bak çektim. Çektim aşkım, çektim. Tamam al, kaldırdım hadi bak onu.
Tamam kaldır. Ah gel. Tırnaklarına bakayım. Ver tırnağını. Annem senin tırnakların neden yok? Ha? Bebeğim. Annem. Bakayım sana. Hayır anneciğim, yemek yedik. Nehir yemek yedik ya annem biz. Aşkım. Onu kapat. Annem yemek yedik ama. <laughs> Bella. Tam çekmiyorum, çekmiyorum aşkım. Bella. Bella. Anne. Kızım. Karar verdin mi?